Sizlerle birlikte Call of Duty oynuyoruz.
Tekrarlayacağım.
İsmi çok bilmiyorum.
Dördüncü soru geliyor.
Call of Duty yani bilenler oynamış mı?
Kimya derslerinde doymuş,
Oynayanlar yoruma yazsın.
aşırı doymuş şeklinde üçe ayrılarak anlatılanlar hangileri?
Ve like atıp abone olmayı unutmayın.
A. Meridyenler. B. Çözeltiler. C. Polinomlar.
Evet, başlıyor.
Kafiyeler.
Bir başla. Evet. Evet arkadaşlar, başladık. Oynuyoruz. Nerede ya? Nerede? Ben nerede vuruyor? Ha, burada.
Bu
Tamam, öldürdük.
soru sesli Önce sesli alındı, daha sonra sesli.
Lan. Nerede vuruyorlar? Arkamdaymış.
Enemy contact.
Adamın sniper'ı var. Nasıl öldüreyim? <clears throat> Öldüreceğim onu, sniper'ını alacağım. Aha.
Target's in sight.
Nereye gitti o?
Target down.
Lan. İkimiz de öldük.
Contact with enemy.
Bengü Öztürk adlı şarkıyı seslendiren
Öldüm ya. Bir şey olmaz.
A. Bengü, B. Müzeyyen Senar, C.
İnşallah birinci olurum.
Aleyna Tilki, D.
Da adamlar çok güçlü, nasıl olacağım?
Sezen Aksu.
Enemy in sight. Enemy down.
Tamam.
I'm hurt.
Lan! Oğlum niye ben ölüyorum? Benim de sniper'ımı alırsın artık. Bu sniper'ı alacağım. Nerede doğdum oğlum? Ha? Ha? Gel lan buraya.
Changing mag. Tango down.
Öldürdü. Neredesiniz? Şu sniper'lı vurmak istiyorum. Onu öldüreceğim. Ve sniper'ını alacağım.
Hangisi voleybol sporunu yapanların mücadele ettikleri bir ligdir?
Burada atlayalım.
A. SEV Şampiyonlar Ligi. B.
Neredesiniz? Aha.
Targets in sight.
Lan yenilmez olmuş. Yenilmez dedim.
FIFA Dünya C.
Enemy contact.
Euro Lig. B. Amerikan Futbol Ligi.
O sniper'la vuracağım.
Sporları
Şurada bir yerde olabilir.
Contact with enemy. Target down.
Hostile hunter killer drone inbound.
Ya tek vurdu ya.
50 bin lira değerindeki
Ya bu nasıl bir...
Contact with enemy.
Keşke ben de tek vurabilsem.
Lost the lead.
Bir şey olmaz arkadaşlar.
Attacking from here.
Bölgesindeki dağlardan
Ben niye yanlış kaç kere at? Hep yanlışlıkla bir tuşa basıyorum atıyorum. Ama ya ben bu oyuna çok güzeldim, ne oldu ya? Adam bana tek vurdu. Neredesin ya? O çok sıra buldum. Bir sniper bulamadım.
Targets in sight.
Lan, hah, lan.
Reloading.
Ne oldu? Ne oldu?
Ercan kapıyı kapat, soğuk oldu.
Enemy in sight.
Hostile care package inbound.
Evet arkadaşlar. Adamlar bu şu sniper'ı bir öldüreyim. Bana yeter ya. Bu sniper'ı alacağım.
Gayet iyi gidiyoruz. Evet. Çok sakinsin.
Heads up. Enemy UAV spotted.
Tango down. Reloading.
Sniper kimse yok mu? Lan!
Lost the lead.
Contact with enemy.
Oğlum bu kim? Demek sende var. Bunu öldüreceğim. Öldürmem lazım.
Suyu çok ama hakim. İyi yemek yiyor burada.
Neredesin?
Enemy in sight.
İlgi gördü.
Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Lan?
Öğrendiği, bildiği yerlerde
Targets in sight.
Ya hep ben öldüm.
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
Hostile VTOL inbound.
İnsanlık tarihinin
Changing mag.
Lan! Lan nasıl patladı? Oğlum.
C.
Lost the lead.
69, D.
Yeter.
99.
Öldürmek istiyorum.
Bir tekrar ister misin?
Yok. Biraz
Lan tek nasıl vuruyor? Bomba atıyormuş lan. O bombayı ben de atmak istiyorum.
O yüzden daha fazla. Yani
Ya ben de atacağım ya.
bilmiyorum. Bence daha fazladır.
Pick it up, team.
Nasıl atılıyor ki? Açılmıyor.
Avcı toplayıcı olarak geçirmiş. Yani göçebe olarak yaşayıp şeyleri toplayıp işte kullanmış etmiştir falan.
Yukarıdan vurabiliyor mu?
Yani ben öyle düşünüyorum. Açıkçası bir fikrim var. Ben cevabın deniz olduğunu düşünüyorum ama çok da emin değilim. O yüzden biraz daha düşüneceğim.
Enemy in sight. Enemy down.
Ne var? Hiç kimsenin de sniper mı?
Yani
Oğlum.
İnsanlık tarihi derken ne kadar bir süreden bahsediyoruz?
Ya kim vuruyor oğlum bize ya? Benim de öyle bir özelliğim olsa.
belki işte 3000 yıl yani tam
Keşke. Lan. Oğlum patlayacağım ya.
evrim sonrası döneme alırsak öyle bir şey oluyor herhalde. Tarihsel olarak. Yani modern insan olarak alırsak.
Ödüm koptu. Oğlum sniper da burada ya.
Targets in sight.
Bir türlü alamadım.
İşte buzul çağı, işte ne bileyim, ilk taş çağları falan filan onlar hep avcı toplayıcı.
Kaybetmedik lan. Kaybettik.
Bilmiyorum.
Demek ki bombayla vuran bu.
Günümüz bence
Peki hemen telefon jokerlerimizi görelim bakalım.
Olmadı ya.
Kenan Özçakır, Mehmet Güldal, Faruk.
Bir şey olmaz yine de arkadaşlar. Video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Video bu kadardı. Bay bay.
Arkadaşın galiba.